Tam şu an bağlanıyor. Ben senin kanalına gireyim bir.
Kanka evet gir. Benimki çok kız. Of bakayım.
Kaç tane yayın açtın amına koyayım?
Bir tane.
Sıfır.
İki tane gözüküyor bende.
Olur bazen şeyler. İyi ve gene oyuna çok etki etmiyor.
Kanka birisi oyunda gözüküyor, öbürü şeyde gözüküyor amına koyayım. O B S <laughs> ekranı gözüküyor.
Nasıl?
İki tane yayın açmışsın. Bir dakika.
Ha iki yerden de yayını başladık dedik, ondan olur mu?
Aha.
İki yerden demeyeceksin ha. Sağda O B S'ten diyeceksin amına.
Yayını sonlandır diyorum o zaman YouTube'da.
Evet.
Şu an diğer oyundaki gözüküyor mu?
Bakım. Evet gözüküyor ama şey. The Kingdoms çekiliş yazısı yanlış amına koyayım.
Niye?
Ee, bir dakika. Gir O B S'e.
Bir dakika şu es, es, eski şeyi select bir dur.
Kardeşim benim O B S'e gir. O B S.
Lan yanlış yayını kapatmışız galiba biz.
Hayır, üstteki olması lazım. Üsttekini düzenle. Düzenle üsttekini. Kanka orada şey var ya. Kaleme tıkla.
Ee canım.
Recep İvedik sesi geliyor amına koyayım bir yerden. Heh. Ee, dediklerimi tekrar yap.
Sokacağım. Oldu mu canım?
The Kingdoms'u düzeltmen lazım. Yoksa anksiyetem azacak.
Böyle mi?
Evet.
Şimdi.
Kaydet. Kitleyi çocuklar seç kanka. Senin kitlen çocuk ya.
Ay, siktir git.
Falan diyormuşum. Hay.
Sonra yorum morum atılmıyor amına koyayım.
Kaldı böyle amına.
Ne öyle kaldı? Niye kaydetmedi be?
Aa, başlık düzeldi. Thumbnail değişmedi sadece.
Niye kaydetmedi be?
Aa, başlık düzeldi. Thumbnail değişmedi sadece.
O şu diğer videoyu silmek lazım. Ay sokacağım ama ha. Ne uğraştırdı.
otuz bir abonem var. Bu ne?
<laughs> Bu ne?
The Kingdoms canlı yayın yazınca sen çıkmıyorsun ah be abi.
Appa abi.
Benim, kanka benim direkt YouTube'umda YouTube dedim. Direkt sen çıktın.
Nasıl? Ha, abonesin ya ondan birader.
YouTube, hani YouTube'a tıkladım ya. Sayfa yeniledim.
Şu an yayın K'de sıkıntı yok mu?
Yok.
Bir yenileyelim bakalım. Ama kanka bende böyle gözüküyor ekran. Bir şey gözükmüyor ekranda.
Ne de gözükmüyor. Allah Allah.
Allah Allah.
Çünkü sen sakat.
Tekrar düzenle bakayım şeyi, thumbnail'ı.
Sikeceğim ama ya.
Oo doğru çok şey.
Küçük resim şu an ekli. Başka? Kanka bak şu an ekli değil mi bu?
Bir şey yok. Aha. Tekrar eklemeyi dene. Değiştir yazarken niye indire tıklıyorsun ki amına koyayım? Onu anlamadım. <laughs> Ya bu merak ne amına koyayım yani.
<laughs> Mal söylesene şunu şuna tıkla diye.
Her şeye basıyor değil mi ama hiç istemeden her şeye basıyor amına.
Yok orada orada apaçık benim dediğim şey yazıyor. Değiştir amına koyayım. Değiştir yazıyor, bu gidiyor indire tıklıyor.
Sokayım bir yayın açacağız.
Troll amına koyayım.
Bir yayın açacağız bir saat oldu.
Bela gibi aynı. Daha doğru şeylere bassan açacağız da basmıyorsun ki ama ısrarla gidiyorum başka yere.
Hepinize hepinize merhaba arkadaşlar. Yayın bitti.
Her şey yoluna girecek.
Bay bay.
Ne oluyor lan, birini domaltıyorlar ama.
Artık ben.
Şunu sakın unutmayın. Her şey yoluna girecek.
Can Cam Pro Cam Pro amına.
What's the difference between me and a mosquito? A mosquito will stop sucking after you slap it. What's the difference?
Arzu. Gaye'ye diyorlar ki yoksa Gaye bu zeytin evimize kalır diyorlar.
Adam yayında amına koyayım, gidiyor şey yapıyor.
TikTok ne olsun. Açılmadı ki oğlum, yayın olmuyor amına koyayım.
Açık şu an yayın. Sadece thumbnail değişmedi. Aa düzeldi.
Sikim oldu mu yemin et.
Evet değişmiş. Açıldı.
Oh amına koyayım şükür.
Oyna lan oyununu. Köle. Şu an otuz otuz iki abone kanka. kırk abonede kırk k çekiliş yapacaksın değil mi abi?
Kim kim, kim abone oldu amına koyayım?
Ben oldum.
Helal. O zaman bir lan ibneye bak, biz yokken geçmiş bir de Afrika kalıyor. Yere. Götün götü.
Değil mi? Fırsatları değerlendiriyor mu?
Aç ay, YouTube yazınca ban mı atıyor? Y T yazarsak da ban atıyor mu? Denesene bir. Cirime son. Y T yaz bakayım.
Kanka on abonede bir e, şey e,
Ay yazıyor. Gitsene be, geç yürü. Oğlum çık.
Al level ben alayım. yirmi sekiz levelim ben olayım.
Bak.
Ya bak yirmi sekiz levelim ben level kasayım.
Tamam.
Çekil.
otuz otuz olduğun zaman çık. Dur biraz reklam ki o zaman.
Tamam.
Y T Doğan Mal yazdım ben aşağı.
Sikerim belanı yapacak.
Altına ama şey detayını unutma kanka. on abonede bir dır çekilişi. kırk k çekilişi.
Mi?
Yazmazsan gelmezler kanka. Ben niye kendi sesimi duyuyorum ya?
Çünkü yayına veriyor amına.
Yayını kapat. Ah! üç gün boyunca reklam yapmak sebebinden susturuldunuz. Ananı sikeyim.
Abi abi.
Demedim ben sana atıyor diye.
Ne diye ki?
Atıyor, yasak geldi kanka bugün güncellemeyle. Otomatik bana açmışlar. Sustur bana atıyor Y T yazınca.
E, bu Y T yazdı, buna ban atmadı. Sen de mi ban yedin lan?
Ama sen YouTube linki sen YouTube linki yapıştırdın o yüzden. YouTube linki yapıştırmadan yazın.
YouTube link.
İsmini yaz yani oraya.
Ben yemedim. Ben yemedim.
Ya şey yaz, Y T Doğan bilmem ne bilmem ne olarak yaz.
Ananı sikeyim.
Yani
Yedik ki T P.
Niye yazayım lan?
Yedik ki zaten.
şey yaz yani, kısaltmalarla yazın, ban yemezsin.
Ya zaten ban yedik bu saatten sonra.
Gammara gammara senpai.
Lan şey Cream Sound yazsın senin yerine ya. O ne ağladım ama.
Ben
Cirime sont yazsana.
ne yazayım?
Böyle kısaltmalarla yaz. Ban yemeyin bir de. G G
Benim
Boş ver yapma.
olmayın.
Boş ver risk almayalım abi.
ya at reklam bir şey olmaz, üç günden ne olacak?
Lan sustur bana atıyorlar lan. Öyle bir şeyi bana atmıyorlar ama.
Olsun. Ben yine riske girmeyeceğim.
Bak harbi öldürürüm seni ha.
Ya oğlum boş ver ya.
Kimse gelmiyor mu böyle Doğan?
Böyle abi böyle bir saat mal gibi bekleriz.
Bulamıyorlar mı seni? Bekle oğlum, ne işin var?
Ulan sen texture pack oyun kullanmıyor musun?
Yayın zaten ağlıyor. Yayına bir like atın be.
Kanka çakalı görüyor musun? Direkt sen senin yokluğunda A F K kalıp şey yapmış. Fener yapmış.
O fener benim.
Ah abi.
<laughs>
Sen ben sana opsi kaz dedim. Kazdın mı?
Hı hı.
Emir.